Selamlar herkese. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, bugün bir video çekmek istedim. Enerjimi çok güzel hissettim. Çünkü ee, lütfen eğer ki bildirimleriniz açık değilse o bildirimlerinizi açın. Çünkü ben buraya tekrardan geri dönmek istiyorum. Her şeyden önce bana buranın enerjisi, belki de hiç yüzünü görmediğim insanların enerjisini tanımak ve bana yazdıklarını okumak çok çok hoşuma gidiyor. Eğer yeni denk geldiyseniz de e, kesinlikle buna değer diye düşünüyorum. Benim abonelerim bildirim almıyor. Yaklaşık bir yıldır benim hesabıma girip de benim videomu bulmak haricinde hiç kimse bildirim almıyor doğru düzgün. Bunun farkındayım ve bunun sebebini bilmediğim için açıkçası çözüm üretemiyorum ve gittikçe izlenmelerim de e, düşmüştü. E, belki de bilemiyorum, kendimi bir tık daha toparlamaya ihtiyacım e, vardı bu süreçte. Ben bu arada kodladığım için daha başta bile söylemeden kartlarımı çekiyorum. <laughs> Çünkü e, aynı zamanda bakmak için de sabırsızım. E, kişisel danışmanlıklar ve çalışmalar haricinde, çünkü video çekmediğim için uzun bir zamandır. O yüzden bir anda böyle giriş yapmak istedim. E, devam edeyim. Ee, gerçekten buranın ortamı hoşuma gidiyor. Bu yüzden burada bulunmak istiyorum ama bildirim alamadığı için benim abonelerim, yani düşünün mesela burada işte yirmi altı bin kaç küsür e, kişi beni takip ediyor. E, yani buradan bana abone ve çoğu buradan bildirim alamıyor ve bildirim alamadıkları için benim e, izlenme sayılarım bu, bu yüzden düştüğünü e, düşünüyorum. Ama toparlanabileceğine de bir yandan inanmak istiyorum. Çünkü burası ne olursa olsun benim de aslında kendi kafamı dağıttığım bir e, alan. Sadece herhangi bir şey için değil. Çünkü kendi yoğunluklarım da zaten varken bile ben buraya e, yetişmeye çalışıyordum ki hala öyle. E, o yüzden en güzeli neyse, biliyorsunuz ben nasibe çok inanan bir insanım. Beni e, artık kaç yıldır, üç yıldır falan takip edenler biliyorlar. Nasip neyse o olur, evet. E, ama ben yine de bir şeylerin güzelleşeceğine inanmak istiyorum ve inanıyorum. Bu yüzden enerjimi hazır hissettim ve hazır böyle işte evdeyken güzel bir video çekmek istedim. Bugün e, çok şaşıracaksınız ama bir başlık yok. Ben sadece burada beni şu an izleyen kişilerin birazcık daha şu anki hayatlarında yaşanması e, olası durumlara bakmak istiyorum. Yani genel olarak bir başlığım yok aslında. Size bakmak istiyorum ya. Birazcık karşınızdaki insanlar değil, siz. Bir tık daha siz. Zaten kendine önem vermeyen kimseden de bir şey beklemem ben. O yüzden bu video sizin enerjinize dahil olsun. Bakalım belki kafam eserse videonun sonlarında biraz daha şey yapabiliriz. Aklımdaki kişi bakabiliriz. Ama ben biraz size odaklamak istiyorum ve size bakmak istiyorum. Çünkü burada Karşınızdaki insanların enerjisinden çok sizin de enerjinize hizmet etme ihtiyacı e, hissettim. Özellikle bugün dedim ki neden e, bunu yapmıyorum. Hatta söylediğim ana kadar da çok fazla aklımda döndürdüğüm bir şey değildi. Öyle söyleyeyim size. Biraz daha size bakmak istiyorum. Bakalım belki aklımdaki kişi de dediğim gibi böyle birkaç kart seçebiliriz. Çünkü bir tık daha kendinize odaklanmadığınız sürece aslında hayatın daha çok zorlaştığını kendiniz fark ediyorsunuz. O yüzden kendinize odaklanmanızı istiyorum bu süreçte. Kendinize özel niyet aldıysanız belki duymak e, istediğiniz şeyi en doğru şekilde duymaya da niyet aldıysanız hemen ben söze girmek istiyorum. Şöyle, size söylenmiş yalanların, yani şu anki süreçte ve yakın süreçte ve belki bir tık geçmiş süreçten bahsediyorum. Size söylenmiş yalanların veya söylenecek yalanların bazı gerçeklerle yüzleşmekte çok zorlandığınız bir süreç olduğunu e, görüyorum. Bir tık daha hakikaten böyle kendi içinize e, yöneldiğiniz, belki o yalnızlığı, insanların gerçek yüzünü fark ettiğiniz bir süreçte genel olarak kendinizi çok rahatsız hissediyor olabilirsiniz ki baktığımız zaman aslında bu çok da şaşırdığımız bir bilgi olmadı. Genel olarak insanlığın hali de çok müthiş değil ama e, ben tabii ki beni izleyen kişilere odaklandığım için bir tık daha böyle e, bu noktadan o yüzden <laughs> girdiğimizi e, düşünüyorum. Çok yorgunsunuz. Yani şimdi bak mesela benim enerjim çok yerindedir. Bunu her zaman herkes bilir. Ben her zaman çok enerjik bir insanımdır. Şu anda da mesela enerjim çok güzel. Sadece biraz daha mesela böyle sakin. Ama işte belki de şu duruma müsaade etmediğim için çok daha mutlu olabiliyorumdur. En azından bu şekilde konuşursam belki beni daha iyi anlarsınız. Ee, tabii ki de bir şeyler moralimizi bozabilir. Bu problem değil. Fakat bir şeyi çok uzatıyorsunuz. Kafanızda uzatmış olduğunuz uzun, uzun zamandır kafanızda dönen bir durumun artık bitmesini talep ediyor olabilirsiniz. Evrenden, sistemden, inandığınız her neyse herkese saygı duyuyorum. Ee, ama şöyle bakın işte bütün bunların getirisi size bu hiçlik e, olmaması gerekiyor. Görüyor musunuz? Yani burada bir hiçlik var. Peki bu hiçlik neden olsun? Biraz daha dediğim gibi bu süreçte kendinizi bu kadar, bu denli sorgularken aslında çoğu gerçeğin de farkındasınız. Özellikle bu insanlara verdiklerinizle ilgili, bu değer olabilir, güven, özellikle güven konusunda ya da bir şeylerin açığa çıktığı ya da açığa korkmasından, açığa çıkmasından korktuğunuz bir durum da mevcutta yaşıyor olabilirsiniz. Ama bunun için ne söyler? Birazcık salınması gerekiyor. Enerjinizi lütfen biraz rahatlatın. Zaten istediğinizi kendinize çekebileceğinizi göreceksiniz. Çok sıkıştırdığınız için istediğiniz bir şey olmuyor. Tabii ki bu noktada benden danışmanlık almak isterseniz muhakkak yorumlara yazabilirsiniz. Karma hissediyorsanız karma şifası için de muhakkak yorumlara e, nasıl ulaşabileceğinizi Yazıyorum zaten, bana yazabilirsiniz. Ee, tam olarak şu anda aslında karşınızdaki insanlardan ziyade sizlerin bir tık daha karmik enerjide yollarınızı kaybetmiş olduğunuzu görüyorum. Hiç yoktan konuşmaya ihtiyacınız var. Yani baktığım zaman genel olarak şu anda konuşamadığınız, içinizde tuttuğunuz şeyleri ya patlatmışsınız, ya patlatıyorsunuz ya da patlatacaksınız. Biraz daha böyle geçmiş, şimdi ve gelecek arasında çok orta bir noktada buluşturarak. Çünkü yakın zaman enerjisini de okuyor olabiliriz, yakın geleceğin enerjisini de e, okuyor olabiliriz burada. Artık ben bunu bu şekilde istiyorum ya da bu bu şekilde olması gerekiyor deyip bulunduğunuz mevcut bir işten, bir ilişkiden, e, ne bileyim bir evden, yani e, sizi bu zamana kadar siz yapan ya da sizi sizin siz olmanıza yardımcı olan bir ortam, bir insan, bir tık daha belki ya bu baş kaldırmak olabilir, bu kendi kararlarınızı, fikirlerinizi beyan ettiğiniz zaman korkmak, e, korkmadığınız, çekinmediğiniz bir alana geçmek istiyor e, olabilirsiniz. Bu noktada bir tık daha zorlanıyorsunuz. Ben tabii ki de her zaman enerjilerinizi açmanızdan yanayım. Ne olursa olsun eğer ki e, yaşınız belli bir noktaya geldiyse, beni küçük yaşta insanlar da izliyor burada. Bilmiyorum tabii <laughs> hala izliyorlar mı ama e, eğer bazı yani, yani yaş olarak bir belli bir noktaya geldiyseniz lütfen belli bir alana bağlı kalma, kalmaya e, sizi zorlasalar bile hiç kimseye hiçbir şekilde, özellikle bu bizim <laughs> dış faktörler dediğimiz e, yani tam aslında yerine geldi, öyle söyleyeyim. Hatta bu kartın bu şeyi çok güzel değil mi? Şu an var ya, şu beni çok mutlu etti şu anda, biliyor musunuz? Yani bilmiyorum. Bu kartın gelmesi niye beni mutlu etti bilmiyorum ama şu an gerçekten çok mutlu oldum. Kartın enerjisi çok güzel geldi. Ya bana böyle ne bileyim anlamadığım bir şekilde güzel bir enerji geldi. Uzun zamandır dokunmuyordum ya, belki o yüzden <laughs> olabilir. Ee, <clears throat> biraz daha kendi içinize yönelirken çevrenizdeki insanların sesini susturmak istediğiniz ya da istediğiniz bir şeye doğru giderken belki sizi kıskanan, yani şu anda aslında insanlar ve ben olarak varsınız ya da bir insan ve ben, bir ev ve bir ben. Yani aslında e, baktığımız zaman böyle yine dediğim gibi aslında mevcutta olan bir konumu değiştirmek mevzunuz var. Özellikle bakın bu kendinizden memnun olmadığınız bir özellik de olabilir. Mesela örnek veriyorum, kadın ya da erkeksiniz. Çekici olduğunuzu düşünmüyorsunuz. Kendinizi çekici hale getirmek için bir sürece girmek. Ya da ne bileyim kendi alanınızı genişletmek için biraz daha böyle e, ya da ne bileyim bir ilişkiye bile başlamak için olabilir. Daha böyle ım, dikkat çekici bir noktaya gelmeniz. Yani biraz daha böyle enerjinizi yükselttiğiniz ve farklı bir noktaya gittiğiniz bir süreç. Gidiyor olduğunuz ya da gitmiş olduğunuz ya da gideceğiniz bir sürece doğru gidiyorsunuz. Psikolojik olarak en azından benim fark ettiğim şu ana kadar e, en önemli şey bence bu. Hatta bunu bir tık daha böyle genişletmek isterim. Çünkü neden olmasın? <clears throat> Yani e, aslında tabii ki de burada şunu da söyleyebilirim. Tamamlandığınız, yani belki de şöyle bir şey var. Şu anda aklınıza takılan şey belki sizin hayatınızı e, ciddi derecede değiştirecek ve eğer bunu iyileştirirseniz çok ciddi derecede değişeceksiniz ya da şu an belki beni dinlerken fark etmiş olduğunuz bir takım sıkışık mevzularınızda kendinizi açarsanız daha böyle rahatlayacağınızı hissedi- hissediyor olabilirsiniz ama aynı zamanda sizin böyle bir bu, bu mevzudan kurtulmanız sizin hem maddi olarak hem manevi olarak kapınızı e, açacaktır. <clears throat> Özellikle işte böyle hani altından kalkmak istediğiniz bir durum, işin içinden çıkmak istediğiniz bir durum da söz konusuysa eğer ki tam bu noktada e, size hiç beklemediğiniz bir insandan destek gelecek olabilir ya da hayatınıza yeni bir insanın dahil olabileceğini e, de hissettim burada. Nedense burada kendimi biraz huzurlu hissettim. Lütfen siz de olabildiğince enerjinizi düşürmeyin. Çünkü insan kötülüğü kendine yapar. Lütfen bunu unutmayın. Birisi size bir şey yaptığı zaman biraz da kendine kötülük yapar. Bu yüzden e, kendi enerjinizi değiştirdiğiniz noktada niyetinizi değiştirmeden çok iyi bir şekilde ilerlemeye bakın. Çünkü sizin bir sonraki e, durağınız aslında yine bir bilinmezlik. Fakat kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir bilinmezlik olacak. Bir kere istediğiniz bir şeyi özellikle bilemiyorum tabii ki. Şimdi bu kişisel danışmanlık olmadığı için belli bir zaman veremiyorum. Ama önümüzdeki sanki böyle üç aylık süreç içerisinde e, ya bir dava ya da bir para, yani elinize gelebilecek herhangi bir şey, somut bir şey ya da herhangi bir yere, belki çok istediğiniz bir yere işe girmeniz ya da çok istediğiniz bir şey gerçekleştirmeniz var. Bu bana daha çok parayla ilgili hissettirdi kendini. Ve bu noktada da duygusal olarak da destekleneceğinizi görüyorum. İnsan kendini değiştirmediği sürece hayatı değişmez. Bakın bunu lütfen unutmayın. Özellikle burada biraz daha e, sizin için konuşuyorum. Ya da şöyle de söyleyebilirim. Hayatınıza giren flörtöz enerjilerden uzaklaşıp daha ciddi bir şey arayabilirsiniz ya da çoğunuz için siz flörtöz enerjilere bürünecek olabilirsiniz. Çünkü üstünüzdeki bu kasveti aslında atmanız için çok ihtiyacınız olan bir enerji olduğunu e, görüyorum kesinlikle. Yani bütün konularda bir değişim istiyorsunuz. Yani ne bileyim hayatınızda iki tane önemli mevzu varsa bir tanesi iyi gidiyorken diğeri iyi gitmiyordur ya da ikisi de iyi gitmiyordur ya da ikisi de iyi gidiyorken belki kendinizi çok fazla problemde hissediyor olabilirsiniz. Yani kendinize aslında bir yol aradığınızı burada e, görmüş olduk. Bir tık daha böyle içe yöneldiğiniz, kendinizi aradığınız bu süreçte bir insana ihtiyaç duymaktan lütfen vazgeçin. Ya da şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Ama bu ne kadar doğru olur bilmiyorum ve bunu nasıl kullanırsınız bilmiyorum. O yüzden ya da söylemekten vazgeçtim. Ancak bunu bana hatırlatan biri, bu söylediğim bir şeyle hatırlatan bir danışanıma ancak bunu söyleyebilirim. Bu çünkü çok önemli bir konuydu. Bunu iyi ki ağzımdan falan kaçırmadım. İyi ki konuşmaya bile başladım. Çünkü işin içinden çıkamazdık. Çünkü herkese göre verdiğim yöntemler farklı şekilde işleyip farklı şekilde <laughs> işe yarıyor. Ee, bu yüzden şöyle, e, hatta şuradan alalım mı? Şuradan da alalım bir tane. Böyle kart karmak da. Ya aslında özlemişim. Çünkü sadece danışmanlık kartlarıma dokunuyorum ben yaklaşık iki haftadır. Ee, <laughs> bu da benim enerjimle e, ilgili aslında. Tabii ben de böyle olmasını istemezdim ama dediğim gibi bildirim almadığınız için çoğunuz. Ee, umarım umarım düzelir, umarım olur. Bildirim alamadığınız için tabii ki benim de enerji düşüklüğüm olduğundan dolayı, bu mevzudan dolayı çok fazla böyle açıkçası bir e, emek içerisine de girmedim. Bakalım ondan sonraki süreçte ne olacak? Devam ediyorum. Ee, tam olarak aslında benim bahsettiğim şey buydu. Kendinizde şu bütünleşme enerjisini hissetmeniz ve bunun için olabildiğince aslında hayatın sizi şu noktaya götürmesi için elinizden geleni sizin de yapmanızı isteyeceği bir süreç hayatın. Yani biraz daha aslında çaba içerisinde olacağınız. Yani her şeyin mükemmel olmasını beklemek çok saçma bu arada. Ama <clears throat> dediğim gibi bakın, karmik enerji hissediyorsanız, karmik ilişki yaşamış olduğunuzu, karma yaşadığınızı hissediyorsanız muhakkak karma şifası için bana ulaşmanızı çok isterim. Onun haricinde e, danışmanlık isterseniz yine e, ulaş, ulaşmanızı çok isterim. Çünkü bütünlük enerjisine giderken ve denge kurarken farkında olmadan bazı insanların ya da geçmişinizdeki kökün enerjisini taşıyıp taşımadığınızı bilemezsiniz. Bu noktada da yine yardımcı olmak, yardımcı olmak isterim ama üç aylık süreç içerisinde bir tık daha böyle kendinizi mental olarak e, oturtacağınızı e, görüyorum. Başlamak istediğiniz bir şeye başlayacağınızı görüyorum. Her şeyden önce <clears throat> diyoruz ya her zaman önce ben diye. Bunu uzun zamandır söylemediğimi fark ettim ama bunu ben de bunu ben söyledim zaten. Her zaman önce ben söyledim. Önce ben. Önce ben diyeceğiz ki o yüzden zaten tekrardan geri dönüşüm bizim için oldu. Yani bizim için derken kendinizi yalnız hissetmeyin diye ben de ortaya kendimi katmak istiyorum şu anda. Ben değil, sen değil. Şu anda biz burada biz biriz aslında. Ama karşınızdaki insan, aklındaki insan şuymuş, buymuş, cartmış, curtmuş değil. Siz. Hadi beni de aranıza alın. Ben de geleyim. Ee, o yüzden Umarım e, güzelliklerle en hayırlı neyse o olur. E, dediğim gibi yeni geldiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, özellikle bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. E, çünkü dediğim gibi bildirim alınmıyor. Bildirim alınırsa aslında eski formuma geri döneceğim ama yine nasip insanıyım, nasip diyeceğim o yüzden. E, yorumlarda görüşmek üzere. Bana ulaşmak isterseniz yazabilirsiniz dediğim gibi. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.